Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili İkizler Burçları, yükselen ikizler ve tabii ki Ay Burcu ikizler olanlar 13-20 Nisan haftası kahve falınızda neler var? Sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum arkadaşlar. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun. Dilediğiniz, istediğiniz tüm güzellikler hayırlı bir şekilde önünüze düşsün diyelim. Ve şöyle bir açalım bakalım bu haftaki kahve falınızda neler çıkmış. Bu hafta sizi falınıza göre neler bekliyor aslında niyetim bu yönde oluyor. Şöyle bir falınız var. Hemen göstermeye başlayayım sizlere. Şu şekilde. Şöyle bir haftanız var arkadaşlar. Bereketli bir hafta diyebilirim. Kollarınızı iki yana açmışsınız. Aslında aile, iş, para konularını birleştirmeye çalışacağınız bazı belirsizlik içinde olan konuları çözmeye çalışacağınız bir hafta. Bakın şurada özellikle parasal bir konuda çözümsüz gibi görünen bir konuyu da sonlandırma enerjisi var bu arada. Hemen onu da söyleyeyim. O ekstra başka bir anlama da denk geliyor ama onu da birazdan anlatacağım. Önce ne diyelim? Önce iş diyelim. Şimdi pazartesi günü kafanızın üstüne çıkmış bir kişi var. Tepenizde bir kişi. Aslında bu diktelenen bir konu, parasal bir konu. İşinizle alakalı çalıştığınız yerde bir kişi olabilir. Ya da maddi kaynaklarınızla alakalı devamlı başınızın etini yiyen bir kişi olabilir. Tabii bu bir patron da olabilir dediğim gibi. Ve aslında bir konuya el atmanız gerekiyor. Bir süredir sürüncemede kalmış bir konu. Bugün yarın, bugün yarın hallederim dediğiniz bir konuyu çözmek için pazartesi günü aslında görüşmeler, yani o kişilerle konuşmalarınız var. Ama bunun haricinde elinizde sımsıkı tuttuğunuz bir balık görseli var. Bu balık koyu renklerde olduğu için ve küçük olduğu için aslında küçük bir ödemenizle alakalı yapmanız gereken, gitmeniz gereken bir yer var. Görseli var. İşte bir elektrik, su, doğalgaz gibi düşünüyorum hep ben, böyle küçük küçük bir para olarak değerlendiriyorum. Hatta bununla alakalı bir haberleşme durumunuz söz konusu olacak. Diyeceksiniz ki hepsi bunların pazartesi günü mü? Evet, aynen öyle. Hepsi pazartesi günü yaşanacak konular olarak görünüyor. Burada işte bir ödemeniz varsa ödemenizin yapılması, devamlı ötelediğiniz, aslında bugün yarın hallederim dediğiniz bir konuda baskı almanız ve bu baskıyla birlikte bu konunun üzerine yönelmeniz. Karşılıklı konuşmalar yapacağınız kişiler ama bu karşılıklı yapmış olduğunuz konuşmalar eğer iş görüşmesi ise kararsız kalma gibi durumlarınız söz konusu olacak.
Salı gününe geçtiğim zaman aslında salı gününüz biraz daha rahat. Burada güzel bir haber beklentisi içinde olanlar için aslında yani bir haber beklentisi diyelim biz buna. Güzel bir haberle karşılaşma durumunuz söz konusu olabilir. Yarım kalmış bir işle alakalı tamamlanma enerjisi, tamamlanma haberi de var. Gene bu aslında pazartesiden belki de yarım kalmış bir işin tamamlanması anlamına da gelebilir. Geçtiğimiz haftalardan çözmek istediğiniz bir konuda da gene yarım kalmış bir enerjinin tamamlanacağı görselleri var. Bunun haricinde çalışanlar için daha sakin bir gün, çalışmayanlar için de para çok fazla harcanmayacak bir gün ya da parasal konularla alakalı bazı işlerinizi tamamlayacaksınız, ödemelerinizi belki. Sonrası hafta aslında çarşambadan itibaren daha rahat bir akışta görünüyor İkizler Burcu için. Çarşamba gününe geldiğimde aslında iki ayağın yere sağlam bastığı, yapmak ya da çözmek istediğiniz konularda önünüzün açık olduğu gün. Fakat elinizde bir bumerang var. Bu aslında çözmek isteyip de hani böyle atarız bumerang geri gelir ya. Geri gelen bazı konuşmalar, geri gelen ödeme, bir şeylerin geri gelmesi gibi bir durum var. Bitirdim dediğiniz bir iş, dikkat edin, burada geri gelebilir. Allah'tan ayaklarınız yere sağlam basıyor, havada değilsiniz. Burada önünüze düşecek konularla alakalı aslında her ne olursa olsun, geri gelen bir iş dahi olsa çözebileceğiniz görselleri var ki akabinde Perşembe günü çok temiz, genişleyen, rızkın ve bereketin bol olduğu bir gün de geliyor. Bu çarşamba öyle ya da böyle geçse de Perşembe ve Cuma'nız aslında çok güzel görsellerde çıkmış. Şimdi Perşembe günü yol planları yapanlar için yol açık ve temiz, genişleyen bir yol var, zorluk çıkmaz. Bunun haricinde bir iş görüşmesi ise şayet bu işle ilgili yapacağınız görüşmelerden güzel cevaplar, güzel haberler alabileceğiniz bir gün. İş yeriyle alakalı konularda da gene önünüz genişler. Almak, yapmak, konuşmak istediğiniz konularda desteğin olduğu bir gün diyebiliriz. Şimdi Cuma günü de bir çadır görseli var ama o kadar temiz ki aslında yapılanmayla alakalı bu. Maddi konularla alakalı güzel bir haber almak anlamına gelebilir. İş yerinde yaşamış olduğunuz, beklenti içinde olduğunuz bir konuyla alakalı görüşmelerde gene yapılanma, yani başınızın üstünde bir çatı var, korunuyorsunuz anlamına da geliyor bu. Ben şöyle düşünüyorum. Cuma günü planladığınız konularla alakalı aslında korunuyorsunuz. Eğer negatif düşünüyorsanız pozitif bir şey karşınıza çıkacak ama bence pozitif düşünün. Çünkü özellikle bu hafta falınıza göre maddi kaynaklar ya da çalıştığınız iş yeri, ödemeler, alacaklarla alakalı Perşembe ve Cuma'nız aslında çok güzel, çok şanslı olduğunuz görsellerde çıkmış arkadaşlar. Hafta sonunuz maddi kaynaklarla alakalı biraz karışık geçebilir. Burada yatmak isteyip de ayakta durmak ve bir topluluk içerisinde olma durumunuz söz konusu olabilir.
İşte para harcanacak bir alan olabilir. Bazı belirsiz işte şunu yaparım bunu yaparımlar, yani nasıl diyeyim, şunu harcarım bunu harcarımlar ani, özellikle pazar günü önünüze çıkabilir, küçük küçük konular olarak görünüyor. Gelelim ikili ilişkilere ya da yaşadığınız yer, eviniz, hanenizle alakalı bu hafta kahve falınızda neler var sorusuna. Aslında burada ilişkilerde pazartesiye biraz dikkat ya da hanenizdeki kişilerle yaşayacağınız iletişimsel diyaloğunuzda biraz dikkatli olmanızda fayda var. Özellikle pazartesi ve salınız biraz karışık. Hatta pazartesi kafa kafaya geldiğiniz, yani fikirsel olarak anlaşamadığınız bazı konular önünüze çıkabilir. Bunlar böyle çok büyük size yük olacak ya da sizi sıkıntıya sokacak konular değil ama hanenizde birisi size tutunmuş görsellerinde var. Yani bir çocuğun tutunması gibi. Öyle böyle ya da böyle bekliyorum, bu olacak diyen bir kişiyle uğraşma durumunuz var ki salı günü de aslında böyle ondan kaçarcasına uzaklaşmak istediğiniz bir gün. Yani ilişkilerde pazartesi anlaşamadığınız konularda çatışma yaşayabilirsiniz. Bazı belirsizlikler olabilir. Ama salı günü tekrar bir araya geldiğinizde aynı çatışmaların devam ettiğini sanki görüyorsunuz da bir an önce o alandan uzaklaşayım, uzayayım, gideyim der gibi bir görselde çıkıyorsunuz. Bu sevgilisi olanlar için ya da eşi olanlar için evet onlarla alakalı konular olabilir ama haneyi de ifade ettiği için hanenizdeki bir kişiyle yaşayabileceğiniz bir diyalog da olabilir. Hadi bunların hepsini geçtim. Hanenizde pazartesi günü evinizle alakalı yapmak istediğiniz bir konu, bir durum olabilir. Burada kafa karışıklığı, zıtlaşmalar, aksilikler yaşayabilirsiniz ve salı günü lanet olsun yapmıyorum ya deyip evden çıkma, o alandan uzaklaşma gibi durumlarınız da söz konusu olabilir. Çarşamba günü bir kere bu diş, onu da söyleyeyim, salı çarşamba hafta ortası diyelim ona da diş konuları sağlık olarak önünüze çıkabilir. Çok sorun değil ama dikkat edilmesi, yani doktora gidilmesi gereken bir diş konunuz olabilir gibi bir görsel. Bu diş aynı zamanda aslında azı dişi görsellerinde çıktığı için böbrek, arka kaslar yani sırt kaslarıyla alakalı da sıkıntı yaşayabileceğinizi ifade eder. Dikkatli olmanızda fayda var. Burada dedim ya bir konunun üstünü kapatıyorsunuz, artık bir tik atacaksınız. Burada özellikle ikili ilişkilerle alakalı önce bir yorum yapalım. Karşılıklı görüştüğünüz, değer verdiğiniz, önemsediğiniz bir kişiyle bir konuşma yapacaksınız. Biraz mesafelisiniz, bir kırgın, bir dargınlık durumu yaşanmış olabilir. Bununla alakalı artık böyle bir üstüne çizgi çekelim ve yolumuza devam edelim dediğiniz bir hafta ortası söz konusu olabilir.
Burada perşembeniz en rahat geçen gün. En şanslı olduğunuz aslında çarşamba günü diyebilirim. Haneniz, ikili ilişkiler, aşk, evlilik, meşk konularıyla alakalı. Ama hafta sonunuz dikkat edilmesi gereken bir yer. Bakın şimdi çok net bir görsel var. Şurada sizsiniz arkadaşlar. Bir kişi size kuyruk olmuş. Destek mi veriyor? Arkanıza mı takılıyor? Hani kuyruk olmuş ya da işte destek veriyor. Hadi git yap der gibi. Ama bakın şuraya 1, 2, 3, 4. 4 kişi. Gözünüzün içine bakıyor. Şimdi bu akraba mı? Yakın çevre mi? Aile mi? Sizden beklenti içinde olan insanlar demek. Ya bir yolla birilerine gideceksiniz, bir topluluğa gireceksiniz, ya birileri sizi davet edecek, yani size gelecek ya da bir topluluk içerisinde sanki sunum yapar gibi bir görselde bir konuyu o kişilere anlatır görselinde çıkıyorsunuz ve karşınızdaki kişiler o kadar denk görsellerinde çıkmış ki hani yakın akraba diyebileceğim bir alanda siz burada sanki onlara geçmişten bugüne gelen bir konuyla alakalı izahat veriyorsunuz gibi bir görsel var. Ya bir yere gidiyorsunuz dediğim gibi ya birileri size geliyor, sizden bir konuyla alakalı açıklama bekliyor görselleri var. Bu en geniş açıklamayla aslında ilişkiler için ilişkide karşınızdaki kişi sizden 4 konuyla alakalı açıklama bekliyor diyebilirdim. Şimdi fincanımızın içi bu şekilde çıktı. Ortada da gördüğünüz gibi şöyle ilginç bir göz var. Bu tabii ki üzerinizde, içinizde çözmeye çalıştığınız bazı konularla alakalı umutsuzluk demek arkadaşlar. Bazı konularda umudunuz yok. Çok içselleştirdiğiniz, uzun vadede düşünülen konular olarak görünüyor. Şimdi buradan çok söyleyebileceğim bir şey yok aslında. Çok küçük küçük konular, küçük küçük mevzular, kolektif bir fal olduğu için şu demek oluyor aslında. Haneniz ve ikili ilişkilerle alakalı iç dünyanız bakın arkadaşlar ya da maddi konularla alakalı iç dünya genel olarak karışık. Çatınızı sabit tutmaya çalışıyorsunuz. Elinizde bir anahtar var, bir kapı açmakla alakalı olabilir ya da şu an yaşadığınız evle alakalı bir konu olabilir. Sabit tutmak, elde tutmak, bu konularla alakalı kendinizi güvenceye almak anlamına gelir. Kafanız ne kadar karışık olursa olsun stabil olan bir haftada diyebiliriz biz buna. Şimdi burada da önünüze çıkabilecek ufak tefek konular ama sonrasında aydınlanma. Gene ilişkilerle alakalı çıkabilecek bazı konular gene hafta başı diyebiliriz ama hafta sonu özellikle biraz daha burada duygusal anlamda rahat geçireceğin standart bir hafta aslında. Görselleri de var. Yani buradan diyebileceğim ekstra bir şey yok aslında diyebilirim arkadaşlar. Evet, gördüklerim bu şekilde. İyi ve güzel dediğim her şey önünüze düşsün. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun sevgili ikizler burçları. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz, yorum yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki haftaya yeni bir kahve falında görüşmek üzere. Hoşça kalın.